Bir selamlar YouTube. Selam. Ee, bu Stronghold ne işe yarıyor? Bizim bir adamız var ya, F ikiye basıp şarkıyla gittiğimiz. Bu ada ne işe yarıyor? Kardeşim ben bu adayı hiç geliştirmedim diyenler. Kardeşim bu yüzdelik potu nasıl yapacağız? Ben bu dungeon potunu bulamıyorum diyenler. Bu Stronghold'da bir şey yap craftlanıyor. Gemi memi gönderiyor. Ne yapıyorum burada diyenler. Hoş geldiniz videoya. Arkadaşlar. <laughs> Bu lanet Stronghold'da şimdi size göstereceğim şeyler şunlar. Arkadaşlar buradan Pirate Coin eksiğiniz varsa Pirate Coin alabilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Şuradaki adaptasyon muhabbetine dikkat edin. En yüksek olana göndermeye çalışın elinizden geldiğince. Süresi çok önemli değil. Bak yüzde elli dört. İlk önce gemi muhabbetiyle başlayalım. Buradan Station'dan giriyorsunuz. Yukarıdaki ortadaki tuş. Onu da göstereyim. Ee, normal mission'lara gönderirseniz karakterinizin dungeon slotunu yememiş olursunuz. Eğer special mission'lara gönderirseniz karakterinizin dungeon muhabbetini yiyorsunuz. Yani benim mesela işte biletim var. Cube'u kendim yapmak istemiyorum. Buradaki şeylere gönderiyorsun. Ne bu? Crew'lerini gönderiyorsun kısacası. Stronghold crew'lerini gönderiyorsun. Stronghold çalışanlarını diyelim biz. Bunları gönderiyorsun. Bunlar senin yerine dungeon yapıyorlar. Materyali de getiriyorlar. Kardeşim bak bunlar düştü, bunları al diyor reisler. Ama bu sizin karakterinizin dungeon slotunu tüketir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya bunu göndermek çok mantıklı gelmiyor bana. O yüzden burada gönderebileceğiniz sol tarafta en iyisi neyse bak yüzde yetmiş yedi ile gönderebiliyormuşum. Gönderirim mesela. yüzde seksen dokuz ile gönderebiliyormuşum. Gönderirim. Peki bu aldığımız Adventure Seal. Bu seal'lar ne işe yarıyor? Onu da gösterelim. Ee, altı saat civarında sizin adanıza random şey gelir. Merchant. Tam yerinde gösteriyor bak. Merchant orada gözükür. Bak bu merchant geldi diye. Gidiyorsun Merchant'a. Selamünaleyküm kardeş diyorsun.
Has great scenery.
Merchant'ın verdiği ödüller gittikçe gelişir.
Pay as
Şöyle Stronghold'da geliştirme yapıyorsun sürekli. Stronghold'unuzu geliştir, geliştirdikçe, merchant'ları, tüccarları geliştirdikçe burada alacağınız ödüller güzelleşir arkadaşlar. Mesela bunu alabiliyormuş. Alalım abi. Hazır gelmişken Legendary Rapport materyali aldım mesela. O da şöyle oluyor. Nasıl bunları geliştireceğiz? Belki ne yapmamız lazım diyorsanız şuradaki lab sekmesine giriyorsunuz. Lab sekmesinde e, ada Artı on beş level, yani on beş Stronghold'unuz on beş level olana kadar Tier üç lab'a geçemezsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Ben bu Tier üç lab'da ne yapacağım, ne edeceğim diyenler geçemezsiniz. Şimdi Stronghold'da şunları yapmak mantıklı. En kısa sürede en fazla X P veren görevleri yapmak mantıklı. Mesela beş saatte üç K X P veriyormuş. Buna geldim. bir saatte beş yüz X P veriyor. Worth değil. Hızlı geliştirmek istiyorsanız Stronghold'unuzu mesela üç saatte iki, iki üç yüz veriyor. Bunları yapmanızı öneririm arkadaşlar. Mesela yedi saatte dört altı yüz veriyor gibi düşün. on saatte yedi K. on iki saatte sekiz K. İşte beş saatte üç K gibi düşün. Burada önemli olan geliştirmelerin hepsi bunlar. Yani süreye bakıyorsun, verdiği X P'ye bas-, bakıyorsun Stronghold'un. Süreye bakıyorsun, X P'ye bakıyorsun. Sürekli böyle lab'ı geliştirebilirsiniz. Stronghold'unuza çok hızlı level atlatabilirsiniz. Peki, ben bunları yaptım. Kardeşim bu Stronghold'un bana yararı ne diyorsanız. Arkadaşlar Stronghold'unuzda böyle bir ada oluşuyor. Level. Levelini bilmiyorum. Ama adaları geliştirdikçe işte farm adası oluşuyor. Görevleri yapın bu arada. Stronghold'daki görevleri yapmayı unutmayın. Knowledge kısmı da açılıyor. Knowledge kısmını da anlatayım. Ondan sonra ada mevzusuna geçelim. Knowledge yukarıdan tıklayabiliyorsunuz. Herhangi bir karakterinize üç yüz iki atabilirsiniz altı yüz gold vererek. Bunu zaten anlattığım bir video YouTube'da mevcut. Ona bakabilirsiniz. Buradaki diyor ki questleri tamamlarım diyor. Mesela ben burada bin dört yüz gold verip bunun questlerini tamamlayabilirim arkadaşlar. Tık tık. Anladınız mı? Devam. Knowledge bu kısım. Easy peasy. Sıfır char açıyorsun altı yüz gold'a hop üç yüz iki G S score'a sahip elli level bir char oluşturuyorsun. Daha sonra Manor kısmı. Manor sizin, nasıl desem Manor'u sizin eviniz. Evinize farklı böyle geliştirmeler koyabiliyorsunuz. Mesela e, research enerjileri daha az tüketirmiş falan. Battle item craftlarken potların craft time'ını azaltırmış. Belediye binası gibi bir şey. Farklı efektleri de açabiliyorsunuz buradan geliştirme olarak. Onu geçtim. Önemli olan şunlar. Bunların daha iyileri de mevcut. Bunları da craftlayabilirsiniz. Ama ilerleyen dönemlerde zaten craftlıyorsunuz. Birazcık Stronghold'la ilgilendiğiniz zaman öğrenmeye başlıyorsunuz.
Ee, Station'ı anlattık. Workshop'a gelelim. Önemli olan nokta burası. Asıl nokta burası abi. Yüzdelik potu buradan craftlıyorsunuz. Bak çiçek topluyorsun. West Lutheran Medric'ten toplayabilirsiniz. Major craftlayabiliyorsunuz. on dört gold istiyor. Ya bununla bunun arasında yüzde on beş can fark ediyor. Tier bir, Tier iki içeriklerde yeşil pot craftlayıp yan çarınızla Stronghold'a gelerek F ikiye basıp yan çarınızla müzik çalarak gelebilirsiniz. Bu potu craftlayıp gelip buradan yan çarını alabilirsin yani. Anladın mı? Çok bir şey fark etmiyor. Bombaları craftlayabiliyorsunuz. Bütün bombalar var. İşte flare falan. Bunları craftlayabiliyorsunuz. Bunlar da Stronghold X P'si verir. Onu söyleyeyim. Cooking. Buradan yemek yapabilirsiniz. Aynı şekilde. Bu yemekler size mesela iki yüz S T R, iki bin S T R verip üç bin can veriyor gibi düşün. Bunları yapmak önemli. Bakın burada var mesela bir tane geliştirme. Research, Action, Enerji muhabbetine eksi bir veriyormuş falan filan. Daha sonra burayı düzenleyebiliyorsunuz Stronghold'unu zaten. Tool yapabiliyorsunuz Legendary. Special'da map yapabilirsiniz. Bu map'ler ilerleyen dönemler işte Stronghold'unuzu ne kadar level atlatırsanız aslında burada gidip Legendary malzeme yapmak sizin için daha mantıklı oluyor. Onu söyleyeyim hani sayfa bazında. Tool sandığı yapabiliyorsunuz. Map sandığı yapabiliyorsunuz falan. Geliştirdikçe geliştirdikçe bunları yapabiliyor oluyorsunuz. Şuradaki gösterdiği ev simgesi bu arada Stronghold'da farm muhabbeti. Ya bunları f-, evinden toplayabiliyorsun bro. Bak şimdi göstereyim mi? Şurası var ya. Burası da senin farm adan. Oraya gidelim yavaştan. Farm, farm adasında istediğini farmlayabilirsin. Tamam mı? G ile move'layalım. Ama burada fa-, farmladığın ma-, materyalleri sadece Stronghold'da kullanabilirsin. Zaten ev simgesi olarak verir bak. Gördün mü? Zaten diğer materyallerden farklı veriyor. Buradan topladığın çiçeklerle vesaire pot üretirsen, mor satılabilecek bir şey üretirsen satamazsın. Onu söyleyeyim ya, bound, bound olur senin üstüne. O yüzden dikkat etmen lazım ya bir şey üretirken.
Stronghold bu şekilde. Sürekli geliştirmelerini yapın. Neden hani geliştirme yapın diyorum? Çünkü şu yüzden, onu da göstereyim. Yan karakterinizin shard isteme miktarını yüzde yirmi azaltabiliyorsunuz dediğim muhabbetle. Eğer ilk karakteriniz, yani ben sekiz yüz iki G score oldum, ben altı yüz G score'a çıktım diyorsanız şu geliştirme abi. Roster Help kısmına gelir. Bu yine, e, workshop kısmında. Geliyorsunuz Resource. Lab'ınız tier iki olması lazım. Ve sekiz yüz iki G score olmanız lazım. Aşağıya bunlar gelir böyle. Roster Help. Diyor ki burada Tier bir ile, hani Tier bir materyalleri, yani giysilerinizin shard isteme miktar-, miktarını yüzde yirmi azaltırım. Bir de şöyle bir şey var. Sen yüzde kırkla basıyorsun ya artı on beşe. yüzde altmışla basıyorsun. yüzde yirmi de buff veriyor artı basmaya. Bunlar değerli. Alt karakterleri bu şekilde kasıyorsunuz zaten hızlıca. O yüzden Stronghold'u elinizden geldiğince çok geliştirmeye çalışın arkadaşlar. En az sürede en fazla X P veren görevleri yapın. Seri seri level atlatın. Bu bu arada Tier ikide de var. Yani bu muhabbet, sen Tier üç oldun, alt karakterini Tier iki yapıp Tier ikinin de maliyetini azaltabiliyorsun. Onları da çok hızlı şekilde Tier üçe atabilirsin. Stronghold bu yüzden değerli. Bu merchantlardan gidip trade yapabiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Önemli. Stronghold'un genel olarak benim gözümdeki işlevini anlattım. Umarım beğenirsiniz videoyu. Öpülüyorsunuz, seviliyorsunuz. Teşekkürler şimdiden abone olan, like atan herkese. Pa pa pa. Geldim chat. Ne yapıyorsunuz?